İman kalbe girince müminlerdeki sebat, İnananların her türlü baskı ve işkenceye rağmen inançlarında sebat etmiş olmaları, onların bağlılık ve samimiyetlerine en güzel örnektir. Kalplerine yerleşmiş Allah inancı ve ahiret düşüncesi, onları dünyadaki her türlü sıkıntıya göğüs gerebilecek bir ruhi olgunluğa hazırlamıştır. Ancak kalplerine iman yerleşmiş olan kişiler bir toplumu güzel vasıflarla donatabilirler. Peygamberimizin tam bir lider ve dava adamı oluşu. Peygamber Efendimizin bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz davamdan yine de dönmem demesi, Kureyşli müşriklerin kendisine teklif ettikleri tüm mal ve makamları geri çevirmiş olması, davasındaki kararlılığını ve samimiyetini gösteren birer delildir. Peygamberimiz bir liderde bulunması gereken tüm özelliklere sahiptir. Tebliğe yakın çevresinden başlaması. Peygamberimizin yaşantısında da görüldüğü gibi davetçi, İslam'ı anlatmaya öncelikle yakın çevresinden başlamalıdır. Sonra diğer çevresine açılmalıdır. Körü körüne taklidin yanlışlığı. Sevgili Peygamberimiz, İslam'ın güzelliklerini sunduğu zaman müşrikler, biz babalarımızdan böyle gördük, değişemeyiz diye söylendiler. Baba ve dedelerden görüldüğü gibi düşünmeden yapılan adet ve alışkanlıkların doğru ve yanlışlarının ayıklanması gerekir. Dava, fedakar insanlarla yücelir. Sizden önce gelenlerin durumu, sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler, Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar, sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı şüphesiz yakındır. Bakara Suresi. Bu ayet eza ve cefa arttığı zaman zaferlerden uzaklaştıklarını sanan kişilere cevap olmuştur. Yüce Allah, dayanın, az kaldı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı şüphesiz yakındır şeklinde müminleri motive etmiştir. Sevgili Peygamberimizin sözleriyle davranışları uyum içindeydi. Peygamberimiz güzel bir liderlik örneği göstererek tüm makam ve zengin olma tekliflerini geri çevirirken yaşantısıyla da uyum halindeydi. Yemesinde, içmesinde, yaşayışında her türlü lüks ve israftan uzaktı. Sade bir hayat tarzı vardı. Başkalarını memnun edeceğim derken kendi adamlarını küstürmeme prensibi. Bir defasında Kureyş büyükleri İslam dinini öğrenmek üzere gelince Peygamberimiz çok sevindi. Onlarla konuşurken Müslüman olmuş gözleri görmeyen Ümmi Mektum çıka geldi. Peygamberimize sorular sormaya başladı. Peygamberimiz müşriklerle konuştuğu için ona cevap veremedi. Bunun üzerine Yüce Allah Resulünü Abese suresinde Yanına kör bir kimse geldi diye yüzünü asıp çevirdi buyurarak kınadı. Her ne kadar Peygamberimiz iyi niyetli olsa bile Allah bir Müslümanın gönlünü kırmayı veya ondan yüz çevirme belirtisini hoş karşılamadı. Habeşistan hicreti. Peygamber Efendimizin halkı ve yöneticisi Hristiyan olan Habeşistan'a hicret için ashabına izin vermesi, dinleri batıl dahi olsa ehli kitabın putperest ve ateistlerden daha iyi olduğuna delildir. Çünkü ehli kitap ale Allah'a, peygamberlere, ahiret gününe iman prensipleriyle İslam'ın sosyal adalet prensipleri arasında ilahi olmaları sebebiyle uyum vardır. Hak ve batıl mücadelesi kıyamete kadar sürecektir. Bu mücadele hakkın zaferi kesinleşinceye, batıl son nefesini verinceye kadar sürecektir.